Arkadaşlar yeni video hoş geldiniz. Bugün sizlerle Pirs aldık. Pirs Max'layacağız ve Pirs'a kupa kasacağız. Ben size taktik falan vereceğim. Onun öncesinde bir şeyler göstermek istiyorum sizlere. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Pirs'ın bütün kostümlerinin sahibim hani nasıl olduğunu ben de anlamadım ama açtığımız her kutudan ya Pierce çıktı ya kostümü çıktı. Şimdi kaç tane kutu da sizlere gösteriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar toplam 13 ay kutu açmışız ama Pierce'ın neredeyse her şeyini toplamışız. 21'de 19 yazıyor. Galiba aynı sadece 2 tane pini eksik. Hani bayağı iyi olmuş. Nasıl bu kadar şanssız ben de bilmiyorum ama ana hesap gerçekten bu sezon bayağı şanslı. Ziggy olduğu zaman Ziggy'yi çıkartamamıştım Ama Pierce şu an çok rahat çıktı kostümüyle falan. Gerçekten iyi duruyor. Şimdi hızlıca Akslamak istiyorum karakteri. Direkt 11 seviye yapacağım. Altınımın yeteceğini düşünüyorum. Hatta yıldız aksuar neyi varsa direkt alacağım arkadaşlar. Çünkü denemek istiyorum, görmek istiyorum. Yani kasarken hiçbir eksik kalmasın. Hangisi daha iyi bilmiyorum ben. Ama videonun ilerleyen kısımlarında hepsini zaten öğreneceğiz. Şöyle hızlıca her şeyi alalım. 11 seviye oldu bile. Ve karakterimizi maxladık arkadaşlar. Şimdi ise maç içinde deneme zamanı. You gotta combine with hard work and time. You gotta climb to the top. Don't let yourself drop till your heart stops. Let the beat rock. Got a new clock and a new start for this new rock. Just let your mind loose from the new stuff. Break off the goose. Thinking that I'm too punk Getting caught with a few thoughts. Cause I'm about to This shit can't even. Evet arkadaşlar karakterle biraz oynayıp geldim ve biraz karakteri çözdüm sayılır. Şimdi hızlıca sizlere de taktiklerini vermek istiyorum. Arkadaşlar şimdi sizlere karakterden bahsetmek istiyorum. Karakterimiz bir keskin nişancı ve bayağı bir menzile sahip ve her mermi tutturduğunda Yeri bir mermi kovanı bırakmakta. Bu kovan tekrar aldığında en yakın rakibine bir kurşun yolluyor ve mermisi tekrar doluyor. Atışlarını kaçırırsa arkadaşlar gördüğünüz gibi kovan bırakamıyor ve tüm mermilerini bitirdiği zaman mermilerin tamamının dolması birazcık fazla bir süre alıyor. Ama karakterin şöyle bir güzelliği var arkadaşlar. Arka arka isabet ettiğinizde ve kovanlarınızı aldığınızda gerçekten acayip hasar çıkartıyorsunuz. Yani karakter gerçekten çok güçlü. Arkadaşlar karakterin ultisi bir daire alan çağırıyor ve daire alanın içindeki herkese bir adet mermi ateş ediyor. Rakiplerin duvar arkasında olmasının hiçbir önemi yok. Zaten yerden kovan aldığımız zaman ki mermisi de duvar arkasından vurmakta. Şimdi sizlere hızlıca aksesuarlarından ve yıldız güçlerinden bahsetmek istiyorum. Kalkan aksesuarı yanımıza ne kadar mermi kovanı varsa hepsini yok edip aynı anda rakibi ittirip bize bir kalkan sağlıyor. Her kovan için bin kalkan sağlıyor galiba. Hiç kovan yoksa arkadaşlar hiç kalkan vermiyor ama sadece yitmesi için bile bu aksesuarı almanızı tavsiye ederim. Çünkü Mortis Edgar gibi suikastçilerin suikastine uğramamak için bu kalkan sizin baya ideal geldikler an yiterseniz kolaylıkla savuşturmuş olursunuz onları. İşte karakterimizin bu aksesuarı ise mermisi bittiğinde veya normal bir haldeyken mermi yenilemesini artı bir de kovan yenilemesini sağlıyor ve bu karakteri anlık olarak iki mana bayağı bu da güçlü bir aksesuar ama ben diğer aksesuarı kullanmanızı öneririm. Çünkü o kalkan sağlıyor ve yittirme olduğu için zor durumlarda suikastleri rahatlıkla yittirebilirsiniz. Ve arkadaşlar karakterimizin yıldız gücü yere düşen kovanlarımızı topladığımız zaman bize hız sağlıyor. %15'lik bir hız olmasına rağmen gerçekten bayağı fark edilir bir hız. Çünkü rakipleri kovaladığımızda veya kaçtığımız zaman için bize gerçekten çok avantaj sağlayacak ikinci yıldız gücünde ise vurduğumuz rakip son mermimizde vurulduğu zaman bayağı bir yavaşlatma kazanıyor. Burada robotlar hareketleri için çok belli olmuyor ama bayağı bir yavaşlıyor. Bir buçuk veya iki saniye kadar ve bu bayağı yüksek bir süre arkadaşlar. Bunu küçümsememek lazım karakterimizi tanıdığımıza göre arkadaşlar nerede oynayabileceğinizden hızlıca bahsetmek istiyorum. Keskin çançarı uygun bütün açık maplerde oynayabilirsiniz. Duvarlı maplerde oynamanız sizler için baya bir sıkıntı çünkü atıcılar sizleri baya darlayacaktır ve oynatmayacaktır arkadaşlar. Daha çok açık maplerde oynadığınız sürece rahatlıkla kazanabilirsiniz ve ben sizlere kalkan aksesuarıyla Kovan aldıkça sizi hızlandıran yıldız gücünü tavsiye ediyorum. Çünkü kovanları sürekli toplamak zaten zorundasınız ve Kalkan yitirmesinden dolayı Sadece kalkan olduğu için değil Bayağı güçlü oluyor Dediğim gibi Çünkü kesin şarjların en büyük sorunu Suikastçılar Ve onları yitirerek Çok rahat oyununuzu oynayabilirsiniz Sinema içinden bazı keskilerimi paylaşmak istiyorum Never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro, no waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they block your vision. But no, you can't listen. That shit is all fiction. Cause you hold the power you're as long never as you're driven. There's no way that you make it And maybe you can fake it But you're never gonna make it Are you just gonna take that? Make them take it all back Don't tell me you believe that Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? You can never beat them, and they're better than you face it. Thinking that they're giving them your not thinkin' straight kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing. I'll give it to you straight, man. There's too many others, and you're not that great, man. Stop what you say saying, stop what you're making. Everybody here knows that you're just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds. Talking out loud, so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more. Speak out, it's about to hit Never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the night, and There ain't no point in resisting. Living life like a dream, baby right Every night got a team, I've been tied to the scene i on stage, here on screen, okay, it's a dream And I pray as a team, one day it'll be me If I want it, then I get it, head down, don't regret it Push myself to the limit, if I play it, then I win it I'm just saying, I'm just living for today, for a minute I don't stay, I just visit, have no shame, I admit it Looking on me, to see if I'm so to see if I believe they're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. Now. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.